Selamlar canlarım. Hepinize mutlu hafta sonları dilerim öncelikle. Bu cumartesi tüm dilediğiniz dilekler, istediğiniz ne varsa hepsi bir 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 size ulaşsın. Ee, şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, pazar günü video atmıyorum. Pazartesi günü tekrar sizlerle birlikte oluyoruz. Şimdiden mutlu, huzurlu pazarlar, mucizelerle dolu pazarlar dilerim. Ben bugün e, spontane video çekmek istiyorum. Yani soru sorayım, cevabını alayım. Onun karşısında tekrar bir soru sorayım. Bu şekilde gitmek istiyorum. Hadi bakalım odaklanın bir. Aklınızdaki kişiye bir odaklanın, gözünüzün önüne getirin. İsmini tekrarlayın içinizden. Enerjiniz de geçsin bana. Şimdi soralım arkadaşlar. Senin için tamamen bittim mi? Beni bitirdin mi diyelim mi be? En sonda e, sizleri bir konuşturacağım karşılıklı. Bakalım senin için tamamen bittim mi? Ey aklımdaki sevgili kişi diyelim. Bir kere cevap şu. Hayır, bitmedin. Sen çok güzel, iş, iş, ihtişamlı, çok harikasın. Yani senin öyle bir auran, öyle bir enerjin var ki seni komple unutabilmek, seni komple içimde durdurabilmek mümkün değil. Lakin şöyle bir durum var. Senin duruşun, senin konuşman, uslubun, kendine has bir tavrın beni öfkelendiriyor. Neden öfkelendiriyor? Çünkü hala sana karşı derin tutkular besliyorum. Hani neden bu duyguları beslediğimden dolayı da ben öfkeleniyorum. Ama arkadaşlar çok aniden bir şey yaşayacaksınız. Bilginiz olsun. Burada söylüyorum size bak. Yani şimdi e, Kılıç Şövalyemizin Bakın normalde e, bu Rider Waite destesinde at tabir edilir. Bakın burada yönü bu tarafa gidiyor. Tamam mı? Burada aniden bir gelişme yaşayacağınızı söyler. Gelecek bir haber, gelecek bir iletişim veya onunla alakalı duyacağınız bir şey. Ee, Kılıç Şövalyemiz biraz sinirlidir. Kızgın bir yapıya sahiptir. Arkasındaki kartsa neden kızgın olduğunu anlatır. Sana neden kızgın biliyor musun? Çok güzel olduğun için. <laughs> Seni aklından çıkartamadığı için. Peki neden bana karşı sessizsin bu kadar diyelim? Hani düşünüyorsun, aklından çıkartamıyorsun. Peki bana karşı neden bu kadar sessizsin? Şimdi diyor ki burada, ben mutlu olmak istiyorum. Yani ben diyor seninle mutlu olmak istiyorum. Ama lakin beynimde oturtturamadığım, seninle de e, fikir ayrıcılıkları yaşadığınız, e, bir takım tutarsızlıklar yaşadığınız, belki e, netlik oluşturamadığınız, fikir ayrıcılıkları yaşadığınız bir takım durumlar geçmiş olabilir arkadaşlar aranızda. Hem bunları şu an önüme sürüyor, hem de e, aklımdaki diyor durumu da düzeltemiyorum. Ben biraz diyor gelenekçi görenekçi adı birisiyim. Yani atadan, anadan, babadan, dıdımdan ne gördüysem bunu uyguluyorum. Evet diyor biraz geleneksel bir yapıya sahibim. Biraz sana göre geri düşünceli olabilirim. Neden sessizim? Çünkü mantığımla duygularımı şu an tam oturtturamadım. İkisinin arasında kaldım. Bu durum mutlu olmak istesem de arkamı dönmemi sağlıyor dediği bir enerjide. Peki benimle alakalı bir planın var mı? Bir de bunu soralım. Bakalım seninle alakalı bir planı var mı?
Evet, bir mücadele vermek istiyorum. Ama savunmada da kalmak istiyorum. Yani şu an tam olarak aslında kendi iç dünyamı, seninle alakalı bir kere iç dünyasında kazı başlamış arkadaşlar bu kişinin. Durumunuz, konumunuz, statünüz, şu anki e, aktif misiniz, pasif misiniz ben bilemem. Ama şunu söyleyeyim. Bir birlikteliğiniz varsa da veya ayrıysanız da hiç fark etmiyor. Bir kere bu kişi seninle alakalı içinde bir kazı çalışması yapmaya başlamış. Yani seni derinleştirmeye başlamış, seninle alakalı e, derin düşüncelere dalmış, ne yapacağını bilemeyecek bir enerjide. Çünkü sıkışmış bir enerjide kişi. O kadar çok sıkışmış ki ne yapacağını bilemiyor. Ama en azından seninle alakalı bir kazı çalışması da başlamış içinde ki bu zaten iyi bir şey. Şimdi engelli olanlarınız mutlaka vardır aranızda. Soralım bakalım aranızdaki, bir dakika kartlarım düştü. Önce şunu soralım. Sosyal medya hesaplarındaki engeli soralım. Sosyal medya hesaplarındaki engel kalkacak mı? Evet, uzaklaştım, kaçtım diyor. Resmen kaçtım diyor. Ama bir uyanış içerisindeyim. Kendi içimde de bir muhakeme yapıyorum. Seni de özlüyorum. Arkadaşlar sosyal medyada engelli olan arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Ee, bu engel altılı bir vadede kalkabilir, bilginiz olsun. Altılı bir vade veriyor. Altılı bir vadede kalkabilir çünkü bir yüzleşmek istiyor. Burada bir yüzleşmek istediği bir detay var. Bu kalkabilir. Peki kişi olarak bakalım. Üçüncü kişiler kalkacak mı? Aranızda üçüncü kişiler olanlar. Üçüncü kişi engelleri kalkacak mı? Bakalım üçüncü kişilerle ilgili bize ne diyecek bu kişi? Evet, bir eylem istiyorum. Bunu çok fazla düşünüyorum. Ama e, arkadaşlar bu üçüncü kişinin engeli evet kaldırılması düşünüyor. Çok fazla düşünüyor. Kız, kişi bir kere sıkışmış bir enerjide. Hani ne yapsam ne etsem bilmiyor. Aslında hareket eylem de istiyor. Bir şeylerin oluruna varsın da istiyor. Ama lakin e, üçüncü kişi engelleri en azından önümüzdeki bir üçlü vadelere yakın üç ay olarak alalım. üç ay içinde kalkacak gibi durmuyor. Ama sosyal medya engelli olan arkadaşlarımız altılı bir vadede bu engel kalkar. Peki iletişimi olmayanlar için soralım bakalım. Seninle iletişime geçecek mi?
Önce atan kartımızı alalım. Çok istiyorum diyor. Yani değnek kralıyla sana karşı tutkum o kadar çok var ki, sana karşı o kadar çok tutku çalıştırıyorum ki bir kere seni çok istiyorum diyor. Peki iletişime geçecek misin? Çok istiyorum dedim ya. Hani değnek kralıyla güçlü bir, bu kişi zaten güçlü bir karakterde, tuttuğunu koparabilen bir karakterde, ekstradan sana karşı duygusu da var. İletişime geçecek mi? İletişime de geçecek arkadaşlar. Kupasını verdi, aşıkları verdi, daha ne olsun? İletişim hanenizde açık inşallah. Ne zaman iletişime geçecek diye sorarsınız. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu kişi e, kendi kurallarını bilen, kendi kurallarında yaşamayı seven, kendi kurallarına hüküm sürmesini seven, e, ben ne dersem o, ben ne istersem onu yaparım, ben ne istersem o olur, ben ne istersem o gerçekleşir diyebilecek bir kişi. Bundan dolayı da ben ne zaman istersem diyor seninle iletişime geçeceğim diyor. Ama e, iletişim haneniz açık mı? Evet arkadaşlar, iletişim haneniz açık. Bir de e, sana karşı genel olarak enerjisine baktıktan sonra da e, sizleri bir karşılıklı konuşturalım. Olur mu canlarım? Hadi bakalım. Bir de sana karşı enerjisine bakalım. Güncel enerjisi. Bana şu andaki enerjisini versin. Bana karşı olan enerjin diyelim. Öncelikle bir dengesizlik söz konusu, tamam mı? Kişi kendi içindeki dengeyi oluşturamıyor arkadaşlar. Şu an sana olan enerjisi aslında güzel şeyler yaşansın istiyor. Sana, yani seninle o kapıyı aralamak istiyor. Seninle o kapıdan içeri girmek istiyor. Seninle bir şeyleri yeşertmek istiyor enerjisinde ama elini kolunu o kadar çok bağlı hissediyor ki. Yani kişi böyle biraz tutarsız davranışlarda bulunabilir. Yani anı anını tutmayabilir. Anlık dürtüsel davranışları olabilir. Çünkü kişi kendi içerisinde şu an sana karşı olan enerjisinde de e, net bir şekilde dengede duramıyor. Dengede olamadığını söylüyor. Peki şimdi siyahlar eril enerji arkadaşlar, sarılar dişil enerji. Bakalım mı sana ne söylemek istermiş? Sana ne söylemek istermiş? Hadi bakalım. Artık eskisi gibi değilim. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığımı ve kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin. Bu konuda sana saygım sonsuz. Peki sen ne dermişsin?
Senden iki tane geldi. Okuyacağız. Sufi. Ben ilahi plana aidim ve ilahi akışla birlikte hareket ediyorum. Ekstra olarak tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem. Oo, çok güzelsiniz dişillerim. Peki bunun karşısında eril ne dermiş? Bence yumuşaması gerekiyor değil mi? Yani tutkumdan, aşkımdan, senden vazgeçmem dedin. Hadi bir de yumuşak bir eril görelim, yumuşasın bakalım. Ay eriller ya. Tamam bakarız. Benden istediğin şeyi yapacağımı hiç sanmıyorum. Seninle polemiğe girmek istemiyorum dedi. Peki kıyamam. Bunun karşısında dişil enerji ne dermiş? Ay sizden iki iki geliyor arkadaşlar. Ne kadar güzel enerjiniz. Sen dermişsin ki çaresizlik. Sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sev-, sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim. Bak tekrar bir kanat. Burada almanız gereken bir mesaj var kesinlikle arkadaşlar. Sen beni aradığında dağılıyor karanlığım ve ön yargılarım. Ardında sakladığın aşkını ve ışığını görüyor. Benimle köklendiğine şükrediyorum. Ne kadar güzel seviyorsunuz. Peki bunun karşısında eril ne dermiş? Ay güzel bir şey söyle be adam ya. Ay ne kadar sert aklınızdaki kişi. Az önceki aslında açılıma baktığımızda da dedim ya, imparator kartı geldi çünkü. Dediğim dedik, çaldığım düdük. Ben ne dersem o olur, ben ne istersem o olur. Enerjisinde de bak şu an bunu veriyor. Seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Eleştirilerin beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder. Peki sen ne dermişsin? Dişilden de son bir kart çekeceğim. Erilden de son bir kart çekeceğim arkadaşlar. Allah'ım dişillere bak, dişillere bak. Ben aşkın ta kendisiyim. Ben ilahi aşkım. Ne kadar güzel seviyorsun sen dişil enerji. Ne kadar güzel sahipleniyorsun. Kalbinde çok güzel yeşertmişsin. Peki eril ne dermiş? Hadi be adam güzel. Ay. Seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum. Neden? Sen fazla seviyorsun. Fazla değer veriyorsun. Bunun üstüne ben bir kart sormak istiyorum ya. Neden ayrılmak istiyorum dedi.
İşte sonumuzu göremiyorum. Çaba vermekten korkuyorum. Hareket, eyleme geçmek beni korkutuyor. Uzaklaşmayı tercih ediyorum. Çok fazla ikilemlerim var. Ve sen çok güzelsin. Yani bakın, senden o kadar çok emin ki senin aslında ona hissettiğin duygu da onu korkutuyor. Senin ona hissettiğin bağlılık da onu korkutuyor. Dedim ya az önce enerji kartlarımızda kişinin tutarsız davranışları var. Belirsiz davranışları hüküm sürüyor. Ne yapacağını o da bilmiyor. Ne yapabileceğini o da bilmiyor. Aşklarım, yani bugün erilimizin ağzından güzel bir kelam duyamadık. Ama neden bu şekilde işte? Sana güveniyor. Neden bu şekilde? Senden besleniyor. Neden bu şekilde? Çünkü senin ona olan aşkından emin. Bundan dolayı da işte at koşturuyor. Senin çiftliğinde at koşturuyor. Resmen bu, yani bu açılımı şu an konuşturmayı görünce aklıma hangi şarkı geldi biliyor musunuz? Ciğerlerim. Yani direkt o sözler geldi aklıma. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Öldürdüm çiçeğimi, yaşatamadım var ya. Öldürdüm çiçeğimi, yaşatamadım. Sesim çok güzel değil ama idare edin yani, aklıma geldi canlarım benim. Durum böyle. Durum, mevzu, bahis bu şekilde. Tatlım benim. Maalesef böyle. Bir de sizin için Rumi'ye soralım mı? Hemen hızlı bir şekilde. Bizden olur mu be Rumi? Bana bir akıl ver diyelim. Ben ne yapayım Rumi? Rumi'nin e, tavsiyelerini çok severim ben. Rumi, ben ne yapayım? Görüyorsun olanı biteni, görüyorsun. Ben ne yapayım? <laughs> Diyor ki, kim beni mutsuzluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Yani burada diyor ki sen diyor onun mutsuzluğuna kapılma. Sen neşeni daim kıl. Ona o bakışlarını daim kıl. Çünkü aşıklar kartıyla birlikte de aşkın binlerce binlerce tane dili vardır. Yani sen o mutluluğu bozma. Sen o neşeli bakışlarından alıkoyma. Onun belki de aşkı anlatış biçimi budur dedi sevgili Rumi. Aldık ve kabul ettik. Mutlu hafta sonları diliyorum. beş yüz kırk bir dört yüz elli bir doksan altı on yedi numaradan bana ulaşıp bireysel danışmanlık için randevu talep edebilirsiniz. WhatsApp üzerinden mesaj attığınızda direkt benle bağlantı kuruyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Mucizeler sizinle olsun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.